Dair Püf Noktalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde salatalık tohumu nasıl elde edilir bununla ilgili konuşacağız. Salatalık tohumu elde etmek için çıkan ilk salatalıklarımızı, yani ilk ürünümüzü koparmıyoruz. Ve bu çıkan ilk salatalığımız bu şekilde sarı rengi alıncaya kadar bekleyeceğiz. Ben yaklaşık olarak iki ay bekledim ve bu şekilde sarı olduktan sonra bunları dalından kopardım ve getirdim. Şimdi size içindeki çekirdeğin tohum kıvamına gelip gelmediğini göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi içindeki çekirdek tohum olgunluğuna artık ulaşmış ve biz şimdi bu salatalığımızın içindeki çekirdekleri bir bıçak yardımı ile bir tabağımıza aktaracağız. Bütün çekirdekleri tabağıma bu şekilde aktardım. Şimdi size diğer salatalıklarımın da içini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu salatalığımın da içindeki çekirdekler artık tohum olgunluğuna gelmiş, yeterince büyümüşler. Ve şimdi bunları da yine aynı şekilde içindeki zarlardan ayıracak şekilde tabağımıza alıyoruz. Hepsini aynı işlemi uygulayacağız. Evet, bütün çekirdeklerimizi tabağımıza aldıktan sonra hepsini bir su bardağına boşaltıyoruz. Çekirdeklerimizi bardağımızın içine koyduktan sonra üzerine su koyacağız. Bu işlemi yapmamızın nedeni çekirdeklerimizin şu anda etrafında zarlar var ve bu zarlardan ayrılması için üzerine biraz su koyup bunu yaklaşık olarak iki gün boyunca bekleteceğiz. Evet, iki gün bekleyen çekirdeklerimizi şimdi bir süzgeç yardımı ile e, süzeceğiz. Görüyorsunuz, çekirdeklerimiz artık zarlardan ayrılmaya başlamışlar. Şimdi süzgecimizden süzelim. Evet, bir kaşık yardımı ile yavaş yavaş çekirdeklerimizi ayrı bir tabağımıza alacağız.
Evet, bütün çekirdeklerimizi bu şekilde süzgeç yardımıyla zarlarından ayırdık. Şimdi çekirdeklerimizi bir kağıt havlunun üzerine serip bunları kurutmamız gerekiyor. Yalnız güneş almayan bir yerde, gölge bir yerde kuruması için bekleteceğiz. Evet, iki üç gün bekleyen e, çekirdeklerim kurudu. Şimdi bunları ben seneye tohum olarak kullanacağım. Sizler de bunları bir ya da iki yıl sonra eğer tohum olarak kullanacaksanız herhangi bir saklama kabında saklayabilirsiniz. Daha uzun vadeli birkaç yıl, dört beş yıl olacaksa bunları kimyasal ilaçlarla muhafaza etmeniz gerekir. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.